Çanakkale'deki Fransız mezarlığı, Gelibolu Yarımadası'nda Morto Koyu yamacında yer alır. Fransız birlikleri bin dokuz yüz on beş Nisan'ında Gelibolu'ya çıkarma yapmış, özellikle Kirte muharebelerinde ağır kayıplar vermiştir. Ancak cephede yalnızca küçük mevziler kazanabilmişlerdir. Hayatını kaybeden askerler önce on üç ayrı noktaya gömülmüş, bin dokuz yüz on dokuzda bu mezarlar dört ana alanda toplanmıştır. Galiniyer, ambulans, birinci ve ikinci tümen mezarlıkları. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması sonrası Fransa, Türkiye ile anlaşarak mezarları bugünkü anıt alanda toplamıştır. Mezarlık bin dokuz yüz yirmi altı ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında inşa edilmiş, dokuz Haziran bin dokuz yüz otuzda General Gouraud'un katılımıyla açılmıştır. Mimarı A. George'dur. Burada iki bin üç yüz altmışı kimliği belli, on iki bin yirmi ikisi meçhul, toplam on dört bin üç yüz seksen iki Fransız askeri gömülüdür. Bunların çoğu Cezayir, Fas ve Senegal'den gelen Müslüman askerlerdir. Her mezar taşında Mort pour la France yani Fransa için öldü yazısı bulunur. Ayrıca Limni adasındaki Fransız hastanesinde ölen askerler de buraya taşınmıştır.